Merhaba çocuklar. Çıkarma işleminde verilmeyeni bulma konusunu anlatacağım şimdi sizlere. Öncelikle eksilen sayıyı bulma kısmından bahsedeceğim. Çıkarma işlemi elemanlarımızı tekrar hatırlatıyorum. En üstteki en büyük sayımız eksilen sayıydı. Azalma miktarını belirtilen sayı çıkan sayı ve bulduğum sonuçta kalan ya da fark olarak isimlendirdiğim elemanımdı. Şimdi hemen bir örnek üzerinden net bir şekilde anlatacağım. Çünkü benim ilk başta odaklanacağım kısım eksilen sayı bana verilmediğinde onu nasıl bulacağım? Şöyle bir soru oluşturalım hemen. Herhangi bir sayıdan 5 çıksın ve sonucum 4 olsun. Bu soru için kafamda oluşacak sorular şunlar. Hangi sayıdan 5 çıkartırsam 4 kalır? Bu birinci sorumdu. İkinci sayıdan da hangi sayının 5 ile farkı 4'tür? Bu iki sorunun cevabını nasıl cevaplayacağımdan bahsediyorum şimdi. Öncelikle materyallerimi kullanıyorum. Bir sayıdan 5 tane azalttığımda bir topluluktan geriye 4 tane kalmış olacak. Şimdi benim yapmam gereken nokta aslında, anlamam gereken nokta aslında şurası. Ben bu tarz bir soruyu gördüğümde nasıl bir kafa yapısına sahip olmam gerekiyor? Kafamdan hangi düşünceler geçmesi gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir topluluk var. Ben o topluluğun kaç tane olduğunu bilmiyorum ve ondan belirli miktarı çıkarıyorum. Ve geriye kalan miktar benim kalan ya da fark olarak isimlendirdiğim bu soru için 4 oluyor. Şimdi şöyle düşünün. Bir topluluktan belirli bir sayıda azaltıyorsunuz. Geriye kalan sonuç bu oluyor. Ben azalttığım miktarı geriye kalan sonuca eklersem <clears throat> aslında o topluluğun en baştaki miktarını bulmuş oluyorum. Yani yaptığım işlem şu oldu. 5 ile 4'ü topladığımda ben burada azalttığım miktarı bulmuş olacağım. Yani eksilen sayıyı. Hemen işlemi kontrol ediyorum. 9 tane Çubuğum var. 5, 6, 7, 8, 9. Bundan tam 5 tanesini çıkarıyorum ve sonucumun 4 olarak kalması gerekiyor. Çubuklarım burada çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye kalan miktarım 4. Yani ben eksilen sayımı 4 olarak bulmuş oldum. Hemen bir örnekten daha devam ediyorum. Bir sayıdan 7 çıkarayım. Bulduğum sonuçta 6 olsun. Şimdi yaptığım işlem aslında şu oluyor. Çıkan sayımı buraya diziyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Çıkarma işlem çizgimi ve işlem sembolümü koydum. Geriye kalan da 3, 4, 5 ve 6. Benden istenilen kısım eksilen sayı. Yine bana eksileni vermemiş. Şimdi aynı mantıkla devam ediyorum. Hangi sayıdan 7 çıkarırsam 6 kalır ya da hangi sayının 7 ile farkı 6'dır. Şimdi az önce bahsettiğim gibi bir topluluktan 7 tanesini çıkardım. Geriye bunlar kaldı. Çıkardığım kısmı geriye kalan kısmı eklersem en baştaki miktarı bulmuş olacağım. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yaptığım işlem <clears throat> 7 artı 6 eşittir 13. Şimdi kontrol ediyorum işlemi. 13'ten 7 tanesini çıkardığımda 6 tane kalması gerekiyor. 13 tane çubuğum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geriye kalanları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşlemimin doğru olduğunu bulabiliyorum. Hemen bunu formülize ederek gösteriyorum. Bana eksilen sayı verilmediğinde eksilen sayıyı bulmak için eksilen sayı eşittir diyorum. Çıkan sayı ile fark ya da kalan olarak nitelendirdiğim sayıyı topladığımda bana verdiği sonuç eksilen sayıyı oluyor. Şimdi devam ediyorum. Şimdi ikinci elemanım olan çıkan sayıyı bana vermediğinde onu nasıl hesaplayacağım? Şimdi çıkarma işlemi elemanlarımı tekrar buraya not alıyorum. Eksilen sayım en büyük sayım. Çıkarma miktarım. Bulduğum sonuçta kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim elemanım oluyor. Hemen bir örnekte devam ediyorum. Soru çıkan sayıyı bana vermediğinde çıkan sayıyı nasıl bulacağım? Bu soruyu şu şekilde. 8'den eksilen sayım 8 olsun. Bir sayı çıkarayım. Bulduğum sonuçta 2 olsun. Hemen Çubuklarımı kullanarak işlemi görselleştiriyorum. Eksilen sayımı önce belirlemem lazım. 2, 4, 6, 8. 8'den belirli bir miktar çıkaracağım ve geriye 2 tane kalacak. Çıkarıyorum. 1, 2, 3. Geriye 2 tane kaldı mı? Çıkardığım miktarı sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben yaptığım işlem şu oldu. 8'den belirli bir miktarda sayı çıkardım. 2 kalana kadar çıkarmaya devam ettim. Bulduğum sonuç 6 oldu. Peki biz bunu daha hızlı bir şekilde nasıl yapabiliriz? Aynı soru üzerinden devam ediyorum. 8 tane çubuğum var. Ve ben ondan belirli bir miktar çıkardığımda geriye 2 tane kalacak. Peki ben şöyle yapsam. 8'den 2 tanesini çıkarsam geriye kalan miktar aslında arasındaki fark olduğu için aynı sonucu vermiş oluyor mu? Saydığımda bunun olduğunu görebiliyorum. Farklı bir örnekle devam ediyorum. 9'dan kaç çıkarırsam 5 kalır. Şimdi 9 tane çubuğumu yerleştirdim buraya. 5 tane kalana kadar çıkaracağım. Şimdi çıkarıyorum. 2, 3, 4. Şu an 5 tane kaldı. Çıkardığım miktar kaç oldu? 4. Bu işlemin sonucu oluyor. Yani çıkan sayım oluyor aslında. Diğer yöntemle yaptığımda da 9'dan 5 tane çubuğu çıkardığımda, yani o geriye kalan sonucu çıkardığımda kalanlar benim için çıkan sayıyı vermiş olacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. Geriye kalan 4 tane çubuğum var ki aynı sonucu elde etmiş oluyorum. Yani kısaca yaptığım işlemi formülize edersem, bana çıkan sayı verilmediğinde çıkan sayıyı bulmak için çıkan eşittir, çıkan sayı eşittir, eksilen sayıdan kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim sayıyı çıkarmak oluyor. Bu işlemin sonucu çıkan sayıyı vermiş olacak. Şimdi daha fazla örnek yaparak bu işlemleri pratikleştireceğiz. <clears throat> Alıştırma sayfam. Hangi sayıdan 8'i çıkarırsam 4 bulurum. İki farklı şekilde yapabiliyordum. Belirli bir miktarda olan eksilen sayımı öncelikle istersem parmaklarımı kullanarak yapabilirim. 8 ile 4'ü toplayarak eksilen sayımı bulmuş olabilirim. Hemen görselleştirelim.
Hangi miktardan 8 taneyi çıkarırsak geriye 4 tane kalır. Formülümde hatırladığım gibi çıkan sayı ile yani 8 ile 4'ü toplarsam eksilen sayıyı bulmuş olacağım. Hemen topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonucum da 4'tü. 1, 2, 3, 4. Bu topluluğun hepsini saydığımda bulduğum sonuç eksilen sayı verecek. 8, 9, 10, 11, 12. Ben 8 ile 4'ü toplayarak 12 sonucuna ulaştım. Bu da eksilen sayıyı vermiş oldu bana. Örneklerime devam ediyorum. <clears throat> Hangi sayıdan 6 çıkarırsam 5 kalır? Dediğim gibi eksilen sayıyı bulmak için çıkan ile kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim elemanı topluyorum. Bulduğum sonuçta benim eksilen sayım olacak. Hemen topluyorum. 2, 5, 6 ile 5'i topladım. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bulduğum sonuç 11. Bu da eksilen sayımı vermiş oluyor. Aynı şekilde 4 ile 5'i topladığımda eksilen sayımı bulacağım. 4 artı 5 eşittir 9. Ya da burada çıkan sayım artı kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim elemanım. Bulduğum sonuç 11. Bu da eksilen sayım oluyor. Buradaki örneklerime geçiyorum. 10'dan hangi sayıyı çıkarırsam 5 bulurum. Hemen formül aklıma geldi. Bana eksilen verilmiş, kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim elemanım verilmiş. Bana verilmeyen elemanım çıkan. Bana çıkan verilmediğinde eksilen sayıdan kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim elemanı çıkarıyordum. Bulduğum sonuç çıkan sayı olarak oluyordu. Bulduğum sonuçta 5 oldu. Hemen yerine yazdım. 18 sayısını vermiş. Bir sayı çıkarıyorum ve 11 oluyor. Yani 18'den kaçı çıkarırsam 11 olur. Bunu şu şekilde bulabiliyordum. 18 ile 11 arasındaki fark 7 idi. 18'den 7 çıkardığımda 11 bulmuş oldum. <clears throat> 20 vermiş. 20'den kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim elemanımı çıkardığımda verilmeyen çıkan sayıyı bulmuş olacaktım. 20'den 12 çıkardığımda bulduğum sonuç 8 oluyor. Bu da çıkan sayım. Hemen burada devam ediyorum. 17 eksilen sayım. Kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim sayım 9. 17'den 9'u çıkardığımda geriye 8 kalıyor. Bu da çıkan sayım.
Şu kısma geçiyorum. Burada yine bana eksilen sayıyı vermemiş. Eksilen sayıyı bulmak için ne yapıyorduk? Çıkan ile kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim sayıları topluyordum. 4 ile 11'i topladığımda bulduğum sonuç 15 oluyor. O da eksilen sayıya eşit oluyor. İşlemi kontrol etmek için de 15'ten 4'ü çıkarabilirim. Bulduğum sonuç 11 olacaktır. İşlemimin doğru olduğunu anlayabiliyorum. Bir sayıdan 5 çıkarmışım. Farkım 9 olmuş. 5 ile 9'u topladığımda başlangıçta bana verilmeyen eksilen sayının ne olduğunu bulabiliyordum. 5 artı 9 14'e eşittir. İşlem kontrolümde 14 ile 5'in farkı 9'dur. İşlemim doğru. Hangi sayıdan 2 çıkarırsam 3 kalır. 2 ile 3'ü toplayarak eksilen sayımı bulabilirim. Sonucum 5 oluyor. 5'ten 2 çıkardığımda bulduğum sonuç 3. Bu da işlemi doğru yaptığım anlamına geliyor. Hangi sayıdan 7 çıkarırsam 7 kalır. 7 ile 7'yi toplayarak hızlı bir şekilde buluyorum. 7 artı 7 14'e eşit. Bu da eksilen sayıma eşittir. İşlemi kontrol ettiğimde 14 ile 7'nin farkı 7 olduğunu biliyorum. İşlemim doğru. Burada farkım da 6 olsun. 15'ten hangi sayı çıkarırsam 6 bulurum. Hemen şu şekilde çıkan sayımı bulmak için eksilen sayıdan kalan ya da farkı çıkarıyordum. 15'ten 6 çıkardım. Sonucum 9 oluyor. İşlemi kontrol ettiğimde 15 eksi 9 eşittir 6. Eksilen sayıyı vermiş 14, çıkan sayıyı vermemiş. Kalanım 8. 14 ile 8 arasındaki farkı bulduğumda çıkan sayımı bulmuş olacağım. Buradaki sonucum 6 oldu. 14'ten 6'yı çıkardığımda da 8 sonucunu bularak kontrolümü yapmış oluyorum. 15 eksilen sayım. Kalan ya da fark olarak nitelendirdiğim sayı 11. 15'ten 11'i çıkardığımda 4 buluyorum. Yerine yazdığımda 15 eksi 4 eşittir 11. İşlemim doğru oluyor. 16 eksilen sayım. Kalan ya da farkı yazdım. İşlem sembolüm ve işlem çizgimi koydum. 16'dan 10 çıkardığımda bulduğum sonuç 6. İşlemi kontrol ettiğimde de 16 eksi 6 eşittir 10. İşlemim doğru. Devam ediyorum. <clears throat> Hangi sayıdan 7 çıkarırsam 10 kalır. Ben çıkan ile kalan ya da farkı topladığımda eksilen sayıyı bulabiliyordum. 10 artı 7 17'ye eşit. Burada da 17'den 7'yi çıkardığımda 10 sonucunu buluyorum. İşlemim doğru.
Hemen burada eksilen sayı verilmemiş, çıkan ve fark verilmiş. Çıkan ile farkı topladığımda bulduğum sonuç 19 oluyor. Bu da bana eksilen sayıyı vermiş oluyor. 19'dan 6 çıkardığımda da 13 sonucuna ulaşıyorum. Bulduğum sonuç doğru. Eksilen sayı yok. Çıkan ile farkı toplamam gerektiğini biliyorum. İkisini topladığımda 11 sonucunu elde ettim. Yerine yerleştirdiğimde 11 eksi 4 eşittir 7. İşlemim doğru. Eksilen sayı verilmemiş. Hemen çıkan ile farkı topluyorum. 9 artı 11 20'ye eşit. Eksilen sayı yerine yazıyorum. 20'den 9 çıkardığımda 11 sonucunu elde ederim. İşlemim doğru.